Hani tıpta çaresi yok. Ne veriyor? Antidepresan veriyor. Şöyle hafif bir antidepresan veriliyor. Bir de yanına antiepileptik böyle bir ilaç yazılır, verilir. Hadi git der. Ama vatandaş yatağında döner durur, bacak kasılması tekrar atar böyle. Burada yapılacak olan, evet söyler misiniz Yelin Hanım?
Günde bir defa tok karnına olacak şekilde şöyle bir çay kaşığı kadar siyah hardal tohumu tüketiyoruz.
Onu öyle yutalım mı?
Evet, bu şekilde birkaç yudum suyla yutulabilir. Zaten taneleri çok çok küçük.
Çiğnemeden.
Bir çay kaşığı kadar tüketiyoruz. Beraberinde de her gün günde bir yemek kaşığı kadar çörek otu yağı tüketiyoruz. Yaklaşık 30 gün kadar düzenli olarak kullanıyoruz.
Daha üçüncü günü veya ikinci gününden itibaren o huzursuz bacak sendromu yavaş yavaş ortadan kalkar. Bu böyle bir şey. Bakın bunlar ileride yani o kadar çok konuşulacak şey var ki, yani diyecekler ki ya Saraçoğlu Hoca bak kibirden şeyden Allah'a sığınırım bunu söylerken asla. Yani ya Saraçoğlu Hoca bunları nasıl buluyor? Bak şimdi ıspanak örneğini anlatacağım.
Evet.
Orada diyeceksiniz ki ya ha diyeceksiniz doğru. Ama gel de onu bulana kadar biz neler çekiyoruz ortaya koyana kadar. Bu siyah hardal tohumunun bakın o kadar çok insana faydası oldu ki bu huzursuz bacak sendromunun dışında eğer kalp damarlarını besleyen çok ince kılcal damarlar var. Burada kan akışları yavaşlayabiliyor. Çünkü onun öncesindeki arterin bir tarafında bir %70 tıkanıklık, daralma, %50 tıkanma olabiliyor, stenoz olabiliyor. İşte burada hatta doktor ne yapıyor? Bir an önce ya stent takacağım diyor veya bir şey, bir şey, bir şey işte. Her neyse yani anjiyo yapılması lazım diyor. İşte burada tabii ki kalp krizi geçirme riski var Hüseyin. Eğer hekiminiz herhangi bir şekilde kalp krizi geçirme riskiniz var diyorsa bak, hekim kontrolünü asla ihmal etmeyeceksiniz. Ama bu siyah hardal tohumunu da ihmal etmeyin. Benim tanıdığım bazı iş adamları var. Yani bunlar da 2 stent, 3 stent takılı.
Çok zorlandıkları dönemde bu siyah hardal tohumunu kullanıyorlar. Hocam oh dünya varmış diyor. Yani o göğüsteki baskı şu bu kalkıyor. Ama Hüseyin, biz burada bir takım bitkileri önerdik diye hekime gitmemek veya hekimin verdiği, önermiş olduğu ilaçları kullanmamak en büyük şeydir. Bir insanın kendi kendine verebileceği en büyük zarardır. Ama burada biz bir şey öneriyorsak sen gene de hekimine sor.